Götürüyor mu bu bizi aşağıya?
Tabii tabii, bu değil, bu değil. Bu bizim yol. Ayrıca ormana girince patika var.
O patikayı Coşkun Bey, o patikayı bulalım da patikadan gidelim.
Hemen göreceksiniz zaten. Hemen şurada göreceksiniz patika yolu. Doğru aşağı iner.
14 Aralık 2014. Hocamı ziyarete geldik. Sağ olsun misafirperverliğiyle bizi karşıladı güler yüzüyle. Fatoş iki tane kestane alacaktı. Öyle sözleşmişti ama dört tane aldı.
Buyurun, neden almıyorsunuz?
Hayır, dört tane aldım.
Şimdi çekim yapılıyor da arkada.
Dört tane aldım.
Arkadaşlar buyurun, torba verelim, doldurun,
Dört tane aldı.
Şimdi bak şimdi ben mangalın üzerine atacağım, canları çekecek diye ben dedim hadi dedim dört tane alayım paylaşayım dedim.
kebap edersiniz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika müsaade edin. Bir dakika.
Ama kötü aşk oldum beni eziyorsun sen ya.
Zübeyde. Bir dakika.
Şimdi ben bir tane tek başıma yerken sana kokmayacak mı? Sana vereyim diye aldım.
O zaman siz yiyin, onlar kokusunu.
Değil mi?
Ha.
Bence de. Tek başıma yiyeyim.
Bir dakika müsaade edin. Bir poşet getir kızım, kestane doldur be.
Ortak.
Hiç zahmet etmeyin ya.
Rica ederim, rica ederim.
Vallahi.
Sizi düşündüm.
Her şeyimiz organik.
Ne güzel.
Keçi gübresi atarım.
Oh, vallahi ya.
Her ilacı atmam.
Ya emekli olunca ben de geleceğim. Bak kesin kararlıyım ya. Dağlara çıkmaya.
Göktaş atıyorum.
Siz her zaman yani tabiatın içinden başka bir şey yok.
Kükürt atarım. Evet, evet. Kendi yiyeceğim içeceğim de burada yetiştiririm.
Avcılıkta mı var sizde?
Evet var.
Köpeklere baksana.
İngiliz.
Av köpeği İngiliz.
İngiliz.
Çok güzel ama şu beyaza aşık oldum ya.
İngiliz puanter ikisi de.
Ne güzel ya. Çok yakışıklı.
Avcılık var.
İnşallah. İnşallah ben de göreceğim emekliliğimi.
Kestane vursun.
Pınar suyu.
Allah.
Bozdan, madran suyu satılıyor ya.
Evet.
İşte bunlar. Biz bundan bahçe suluyoruz.
Ne kadar çok güzel ya.
Ne lezzetli oluyordur ha her şey.
Ağır da gidiyor.
Bakın arabanızla buraya kadar gelebiliyorsunuz. Yol. Bu kısmı da asfalt oldu bu sene.
Yeni yapılmış. Biz bir önceki gezimizde asfalt değildi, topraktı.
Değildi. Ara ara yaptılar.
Yakın yapıldı zaten herhalde. Biz 3 ay önce buradaydık.
Evet, geçen sene. Geçen sene yapıldı.
Siz her gün gelmiyorsunuz değil mi buraya?
Ben buradayım zaten.
Devamlı buradayım dedi.
Ben gitmiyorum oraya.
Ha.
Arada bir gidiyorum.
Ne güzel ya.
Ne gerek var ya.
Burada oturuyorum.
Bence de evinize oturuyorsunuz.
Sobayı yakıyorum.
Oh.
Huzureyi.
Oh çıtır çıtır çıtır.
Oh.
Canım çekti vallahi.
Üstünü kestaneler koyacağız.
Fatoş kal istersen. Bir kızı varmış, bir kızı da sen olursun artık.
Kalacağım inşallah. Olurum vallahi, ne olur.
Biraz falan kalsın diye.
Alparslan.
Dolduruversin.